Kenan'la konuştum. O da bir şey öğrenememiş. Anneciğim ne yapacağız şimdi? Mehmet Fikri Bey amca gelmezse ya da bir ay sonra gelirse? Şeref bizi asla burada barındırmaz.
Ben Şeref'le değil Fikri'yle evliyim kızım.
Zaman geçiyor anne. Geldiğinde ilişkiniz tamamen kopmuş olabilir. Yüzüne git demesi daha korkunç olur bence. Onunla konuşsan belki ne düşündüğünü anlarsın. Biz de ona göre gidin derse... Anne. Anne.
Ben onsuz yaşayamam kızım.
Dur, dur sakin ol. Derin derin nefes al. İlaçlarını almadın yine değil mi? Daha iyileşmedin bile, nasıl unutursun? Önce can, sonra canan demez miydin anneciğim? Nasıl ihmal edersin haplarını?
Candan da öteymiş yavrum.
Al şunları. Biz de sensiz yaşayamayız. Kendine dikkat etmek zorundasın.
Bunlar Fikri'nin ilaçlarını unutmuş. Ya Fikri de içmiyorsa ilaçlarını?
Ya anlamadığım bu faturalara ne oldu?
Ne olacak kaptan, bir şey olmamıştır. Bence fatura alınmadı.
Saçmalama. Gümüş hepsi tamdı diyor. Faturasız bir şey almaması gerektiğini bilir herhalde.
Canım belki açık hesap çalıştı, sonra unuttu.
Onur, yapma, o kadar da değil.
E dalgınlık olabilir. Sonuçta bir tek defileyle uğraşmadı ki kız. Bu arada başımıza neler geldi. Vallahi ben hiç kızmıyorum kıza.
Ya neden her şey üst üste geliyor?
Bahar şu anda muhasebe müdürüyle birlikte elemanlarıyla tek tek konuşacak. Çıkacak bir yerden ne olduğunu anlayacağız.
Bence kayboldu fatura.
Abi bakkal dükkanı mı burası? 2 kuruşluk faturayı önemsemeyip kaybedelim. Hem meblağa baksana, kimse böyle bir faturayı kaybeder mi?
Ya Onur, bu işin bir açıklaması olmalı.
Tabii ki var. Sakin ol, bulacağız. Bugün yarın çözeceğiz.
Defileden önce bu iş halledilecek Onur. Gümüş'ün başarısı gölgelensin istemiyorum. Başı dik gururla çıkacak o podyuma.
Her zamanki gibi ona bir şeyler hatırlatmaya çalışıyordum. Birden dönüp bana oğlumu sordu. Çok anlamlı bakıyordu. Hatta beni ayıpladı bile. Zamanlama hatası yapmadı, annemden bahsetti. Çok iyi görünüyordu.
Bunlar çok olumlu gelişmeler. Rukiye Hanım tedavilerimize cevap veriyor. Terapi sırasında bizi de şaşırttı.
Çok çabuk kurtulacak desenize.
Umarım. Hala pek çok şey yaşanmamış sayması sizi yavaşlatıyor açıkçası.
Evet, benimle konuşurken de aynısını yaptı. Hem doğru hatırladı hem de yine anlamsız şeyler söyledi. Öf, günlerdir ona kızını hatırlatamadım. Hiç çocuğu yokmuş gibi davranıyor.
Eninde sonunda hatırlayacaktır. Bunu hep beraber sağlayacağız. Siz, eşi, ailesi ve biz.
İnşallah.
Gümüş Hanım?
Hoş geldin canım.
Çıkmıyor muyuz ya? Daha marinaya gidip tekneyi kontrol edeceğiz.
Canım benim sen git ya, ne olur işim var bak.
Aa, sensiz olmaz. Senin de gelmen lazım. Belki bir eksik görürsün teknede.
Hayatım ben haber bekliyorum. Ya ne anlarım ki ben tekneden zaten. Ne olur.
Ne haberi bekliyorsun?
Olayla ilgili birkaç soru sordum. Araştırıp geri dönecek bana.
Ha. Hadi bakalım, geç oldu. Cebinden ulaşır sana.
Mehmetciğim ne olur anla ya lütfen. Bu olayı çözmeden bir yere gidemem. İçimden hiçbir şey yapmak gelmiyor.
Hayatım, herkes araştırıyor zaten. Bugün yarın ne olduğunu anlayacağız. Hayatımıza devam etmeliyiz, öyle değil mi? Toplan da çıkalım, adamlar marinada bekliyor. Başmiçon nerede diye sorarlarsa ne diyeceğim ben?
Dersin ki başmiçonun başı dertte, adını temize çıkarmakla meşgul, olur mu?
Aşkım lütfen böyle konuşma. Senin başın dertte falan değil. Kimsenin senden şüphelendiği yok demedim mi sana? Hiçbir kuvvet senin adını lekeleyemez.
Mehmetciğim, ya bu olay açığa kavuşmadan gerçekten bir şey yapamam. Tatile de çıkamam ki.
Tamam. Her şeyi halledeceğim. Güven bana. Sen sadece defileyi ve tatili düşün. En başta da böyle bakma. Umutla bak. Gülümse. Gözlerinde endişe değil, bir tek kendimi görmek istiyorum, tamam mı?
Haberleri iyi Berk kardeş.
Ne oldu? Bir şey mi öğrendin?
Tutuşmuşlar demedim mi ben sana? Yarın bizi şirkete çağırıyorlar.
Anlamadım. Kimi çağırıyorlar?
Tüm muhasebeyi.
Öğrenmişler yani.
Kolları bile sıvamışlar ama nafile. Kimle dans ettiklerini bilmiyorlar. Bir yudum versene. Ver.
Peki neden çağırdıkları hakkında bir şey duydun mu?
Niye olsun? Sorguya çekecekler işte. Avuçlarını yalayıp eve gidecekler. Da olan bizim pazara olacak.
Ya dikkatli konuş. Aman diyeyim açık verme.
Ayıp ettim Berk kardeş.
Ya ne düşünüyorlar acaba?
Ya Berk kardeş, sen bu şirketin nesi oluyorsun?
Genel müdür yardımcısı.
Peki güzel kardeşim, sen genel müdür yardımcısıysan neden bir şeyden haberin yok?
Bana anlatmazlar onlar.
Çocuk avutuyorlar yani. Bak gördün mü, sen de farkındasın. Bunların seni taktıkları yok. Almışlar şirketi, at koşturuyorlar. Dıgıdık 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 dıgıdık. Ha. Neyse. Artık yalnız değilsin. Beraberce göstereceğiz onlara günlerini. Sen hiç merak etme. Daya sırtını Kenan'a. <laughs>